Protestolarda çatışma çıktı. Amerika'nın Charlotte kentinde OHAL ilan edildi.
Jerry, get out of there! So, as you can tell, the situation
Son günlerde polis kurşunlarının hedefi olan siyahilerin ölümü Amerika sokaklarında protesto edildi. Binlerce siyahi sokaklara döküldü. Gösteriler çatışmaya döndü.
is difficult. It's very difficult. Oh, okay.
Polis göstericileri dağıtmak için göz yaşartıcı gaz kullandı önce. Daha sonrasında silah sesleri geldi. Amerikan medyası olaylar sırasında bir göstericinin vurularak yaşamını yitirdiğini söyledi. En az iki gösterici de polisin açtığı ateş sonucu yaralandı. Göstericiler polis araçlarına saldırdı. Güvenlik güçleri siyahilere müdahale etmekte zorlanınca bu kez devreye ulusal muhafızlar girdi. İki gündür süren gösterilerde yaşanan çatışma şiddetlenince Charlotte'da olağanüstü hal ilan edildi. Gösterilerin yaşandığı Kuzey Carolina eyaletinin valisi Pat McCrory yaptığı yazılı açıklamada polise yönelik saldırıların ardından OHAL ilanına karar verdiğini bildirdi. Ve vatandaşımıza, polisimize ya da çevreye yönelik herhangi bir saldırı hiçbir şekilde kabul edilemez dedi. Bölgedeki gerginlik devam ederken bazı iş yerlerinin yağmalandığı Charlotte'da çok sayıda gösterici gözaltına alındı.